Sol, sol, sol.
Evet teyzem, sizi tanıyalım.
Ben Ümmühan Öztürk. Yaşım <laughs> 62.
Peki bu saz çalma merakı nereden geldi?
Babam da çalıyordu.
Çalıyordu.
Damadım çalıyor, kızlarım çalıyor.
İsmim Gönül Gündüz. Evliyim, ev hanımıyım. İki tane çocuğum var, bir kız bir oğlan. Türk halk müziğini çok seviyorum en başta. Ondan geliyor zaten bu saz çalma şeyi. Dedem saz çalıyor. Akrabalarda çoğu müzisyen. Çok seviyorum ya saz çalmayı. Küçüklüğümden beri hep istediğim bir çalgıydı yani zaten saz çalmak.
Benim ismim Sebahat Akkuş. 40 yaşındayım. Ev hanımıyım. Müziği çok seviyorum. Sazı da çok seviyorum.